Evet, e, filtre kahve nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Diyelim şuradan kafeyi seçtim. Bir tanesine bastım. Bakın burada ayarlarda eğer yukarıya doğru çıkartırsanız çekirdek seviyesini gösteriyor. Ne kadar çok istiyorsanız o kadar çok e, bunu çıkartabilirsiniz. Veya filtre kahve bu şekilde toz şekilde yapacaksanız bunu aşağı doğru indiriyorsunuz. Bakın en alta indirdiğinizde şu şekilde gözüküyor. Yani bu ne demek? Şu demek, toz şeklinde. Ne yapıyorsunuz? Bunu şuradaki şu kapaklı yer var ya, bunu açıyorsunuz. Buradan döküyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. Normalde çekirdek olunca buradan döküyorduk. Filtre kahve olunca buradan döküyoruz. Sonra işte ben kupama göre şöyle e, yükselteyim. Pardon, yan tarafa geçtim. Kupamın boyutu biraz daha büyük. Şöyle yükselttim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bastım. Evet, yapmasını bekliyoruz. Eğer buradan böyle bu şekilde kahve gelmiyorsa büyük ihtimal hazneyi temizlememiş olabilirsiniz. Ee, düzenli temizlik yapmak gerekiyor ki e, güzel bir şekilde randıman alabilelim makineden. Bu arada kahve sıcaklığını soruyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle e, görebiliyor musunuz? Duman çıkıyor. Yani gayet sıcak. Şöyle yapayım. Şöyle görebildiniz mi acaba? Şöyle netlemedi sanki. Yani gayet sıcak. Gayet güzel yaptı kahveyi. Bu ayarda böyle bir bardak için çok idealmiş. Ee, klasik Nescafe bardağı. Yani ortalama beş parmak gibi. iki yüz milim rahat bir şekilde var. Bu şekilde tam oldu. Ee, soran arkadaşlar için ekliyorum.